Evet, bültenimize Suriye'den önemli gelişmelerle devam ediyoruz. Suriye'den Türkiye'ye kaçış sürüyor. Kanal yedi Haber ekibi sınırı geçen sığınmacılarla konuştu. Hatay'da sayıları on yedi bini bulan mültecilerden bir bölümü çevre illerdeki konteyner kentlere sevk ediliyor.
Kadın, erkek, çocuk. Türkiye'nin güney sınırında aylardır manzara bu. Suriye, Türkiye'ye taşınıyor.
Hadi.
Beşar Esad'ın askerleri ülkede her yere korku saldı. Hatay'a yakın köylerde oturanlar küçük gruplar halinde yollara düşüyor. Ama yolculukları tehlikeli. Her şeyi göze alanlar mayınlı arazileri aşıp Türkiye'ye geliyor. Burası Reyhanlı ilçesine bağlı Kavalcık köyü. Suriye'ye en yakın nokta. Geçişlerin çoğu buradan yapılıyor.
Burası Reyhanlı'ya bağlı Kavalcık köyü, Hatay'ın sınır köylerinden bir tanesi. Kavalcık, Suriyeli sığınmacıların da en çok geçiş noktalarından bir tanesi. Sınır yaklaşık iki yüz metre ilerimizde ve sınırın hemen üstünde de Suriye köyünü görüyorsunuz.
İşte ölüm sınırını aşan üç Suriyeli. Kilometrelerce süren zorlu yürüyüşleri bitti. Onları sınırda akrabaları, yakınları karşıladı.
Suriye'den kafileler halinde değil, böyle yayan olarak birkaç kişilik gruplar halinde gelenler de var.
İç savaştan askerlerin kurşunlarından kaçanlar Hatay'daki çadır kentlere yerleşiyor. Tel örgülerin arkasında yaşanan tam bir dram. Bir yanda çaresizlik ve korku, diğer yanda yeni bir başlangıcın buruk sevinci.
Türkler çok iyiler, çok misafirperverler. Türkiye olmasaydı hepimiz ölürdük.
Suriye'den gelen sığınmacıların sayısı on yedi bine ulaştı. Evlerini, hayallerini geride bırakanlar şimdi Türkiye'de güvendeler.
Reyhanlı çadır kentinde göç hazırlığı var. Yaklaşık sekiz dokuz aydır bu çadır kentte yaşam mücadelesi veren Suriyeli sığınmacılar daha iyi insani yaşam koşullarına sahip Kilis'teki konteyner kentlere taşınıyorlar.
Hatay'daki çadır kentlerden nakiller başladı. Bin Suriyeli minibüslerle hazırlanan konteyner kentlere gönderildi. iki bin sığınmacı daha Kilis ve Islahiye'ye nakledilecek.
Evet, şimdi sınır bölgesinden canlı bağlantıyla devam ediyoruz. Suriye sınırında Hatay Reyhanlı Çadır Kenti önünde gelişmeleri izleyen Ahmet Gemici karşımızda. Evet Ahmet, e, sınır bölgesinden bize aktaracağın son bilgiler neler?
Hülya, sınırın Suriye tarafında çatışmalar şiddetini artırdıkça sınırın bu tarafına, yani Türkiye tarafına geçişlerde hız kazandı. Az önce haberimizde de verdik ve şu saat itibariyle on yedi bini aşmış durumda Suriyeli sığınmacı sayısı Türkiye'deki. Ancak tabii ki bunlar resmi rakamlar. Hatay'da akrabalarının yanında kalan ve sayıları üç bini aştığı tahmin edilen Suriyeli sığınmacılar bu rakama dahil değil. Evet, bir taraftan sınırdan geçişler sürüyor. Diğer taraftansa Ee, önümüzdeki günlerde beklenen bir göç dalgası var ve buradaki yetkililer de bu göç dalgasına hazırlık olarak az önce haberimizde de verdik. Buradaki altı ayrı çadır kentteki Suriyeli sığınmacıları daha yukarı bölgelere, Gaziantep ve Islahiye, Islahiye ve Kilis'teki konteyner kentlere taşımanın e, telaşına düştüler ve bugün itibariyle nakiller başladı. Peyderpey Cuma gününe kadar buradaki altı ayrı çadır kentteki Suriyeli sığınmacılar tamamen taşınacak Kilis ve e, İslahiye'ye ve buralar boşaltılacak ve Suriye'den yeni gelen sığınmacılar için hazırlanacak. Buradaki Altı, Altınözü, Reyhanlı ve Hatay e, Yayla Dağı'ndaki çadır kentler onlar için, yeni gelen sığınmacı, sığınmacılar için hazırlanacak. Evet, Suriye'deki e, Suriye'den bu tarafa geçişler hızlandı dedik. Biz de kameraman arkadaşım Ersin Güler'le birlikte buradaki sınırdaki gelişmeleri takip etmeyi sürdüreceğiz. Benim aktaracağım bilgiler şimdilik bunlar.
Teşekkürler Gemici. Ee,